Skandal bir olay yaşandı. H D P ile işbirliğini protesto eden bir şehit yakını küfür edilerek alandan uzaklaştırıldı. O küfrü eden isim gazeteci dövdüren Lütfü Türkkan'dı.
Sen nasıl bana küfür ediyorsun?
Kimseyi tehdit etmem. Hiç meraklanmayın. E buradan esnafa seslenmek isterim artık. Eğer bunlara oy gidip sandıkta oy verirsen vallahi de billahi de iki elim iki yakamda olur arkadaş. Gayrimillidir bunlar. Destekleyenler de gayrimilli.
Haram olsun hepinize. Tamam mı? Ruzu mahşerde özellikle senden görüşeceğiz.
Şu an senin bulunduğun yer Kürdistan'dır.
Ben sana sorarım o beyaz kolu ha. Ben sana beyaz kolu sorarım.
Bu ülkenin başından atacağız. Bir daha onlar gibi gelme, gelmesin diye onların kökünü kazıyacağız.
Hakikaten sokağa çıkamayacaksınız. Neden zaten dolacak abi, ne Silivri kalacak ne bilmem neresi kalacak. Vazgeçin.
E, irticai faaliyetlerin, şeriat isteyenlerin üniforması.
Projesi var burada. Neyse şimdi bulamıyorum yani çok.
Çok şey var da onda bir
evet, şunun altında falan varsa maalesef.
Tezgahın arkasına geçerek kendisini esnaf gibi gösteren C H P'li Türkiye'yi kötülemeye başladı.
Suyun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait Hamidiye Su markasıyla vatandaşlara satıldığı belirtildi.
Ekmek var mı?
Ekmek kepekli var abi.
Normal gelmiyor mu?
Yok abi.
Niye gelmiyor?
Yollamıyorlar abi. Saat on birde gelir.
on birde.
on beş Temmuz darbe girişimi oldu. Hep beraber, hep beraber mücadele ettik.
L G B T İ Türk aile yapısını bozuyor mu?
Hayır efendim, ilgisi yok. Bu kadıncağızın otobüse binecek bile parası yok.
Benim maddi durumum gayet iyi. Benim dört katlı evim var. Aylığım var.
Tesettürlü bir hanımefendi geldi yanıma. Benim bebeğim olmuyordu dedi. Bana dedi yardımcı olabilir misiniz? Hanımefendi dedim ben size nasıl yardımcı olabilirim o konuda dedim. Baktım çevredekiler gülüyor. Bebeğim olmuyor, bana yardımcı olabilir misiniz diye girince.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden gelen itfaiye ekibine size ihtiyacımız yok denmiş.
Ben bir helikopter görmedim. Gördüysem namerdim.
Her şey çok güzel olacak.
İyi bebe, zavallı, zavallı, zavallı.
Tam on altı milyon çalışanımız var.
Bırakın toplamayı.
İstanbul kart krizi, metrobüs aksaklıkları, otobüs arızaları derken şimdi de vatandaşlar tramvaylardan mağdur.
Ulaşım felç olmuş durumda. Ee, yürüyen merdivenler çalışmıyormuş, tasarruf modundaymış.
En önemli konusu depremdir. En çılgın projesi de depremle mücadele.
Ki en yüksek düşüş hangi birimde? Deprem yüzde altmış beş.
AK Parti döneminde bir ayda araçlara ödenen bedel bir milyon iki yüz elli bin lirayken C H P döneminde aynı sürede üç milyon iki yüz bin lira ödendiği ortaya çıktı.
Sait Halim Paşa'da yemek veriliyor, üç bin yüz on beş T L buşon parası ödeniyor.
Kitle bebeklerinin kırk dört tanesine üç yüz altmış altı bin lira ödediği ortaya çıktı.
Yani ne olmuş Renault'a binse?
Sizin makam aracınız ne?
Makam aracım mı? Mercedes şu anda bir tane var.
Bu yönde muhalif güçlerin tabii ki C H P, İYİ Parti, onlar bu bakımdan radikal demokrasi güçlerin harekete geçmesi gerekiyor. Hepsi birleşerek bir demokrasi ittifakı oluşturabilirler.
Yani H D P'ye muhtaçtırlar.
Selahattin Demirtaş, Meral Akşener'e kahvaltıya gidebileceğini söylemişti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den de o sözlere yanıt çok gecikmemiş. Akşener de yeşil ışık yakarak
kapısı çalındığı zaman o kapıdan içeri alınır.
Bakın açıkça söylüyorum. Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var.
Biz H D P'yi terör örgütü görmüyoruz. Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde tutulmasını doğru bulmuyoruz.
iki bin on sekizde mesela bir ortak adaylık teşebbüsü vardı.
Siz de o çalışmaların içerisindesiniz diye anlıyorum o tarih itibariyle.
tabii, Tabii, tam, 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 Tam göbeğindeydik.
yani siz o gün tam göbeğindeydiniz.
Fındığın yüzde kırk ikisini tek başına Şanlıurfa üretir. Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.